Her şey birazcık değiştirdi beni. Öyle çok da değişmedim aslında. Biraz hüzün kattım hayatıma. Biraz da yalnızlık. Ha, bir de güvenmemeyi öğrettim kendime be. Öyle çok da değişmedim aslında ben. Yeni huylar edindim kendi kendime. Sessizliği çok sevdim be Yusuf Üstad. Zamanla mesela. Zamanla, günlerle aramı bozdum ben. Gecenin karanlığında buldum be kendimi dostlar. İtiraf ediyorum sizlere. Geceleri daha çok seviyorum şimdi ben. Ben böyle değildim be Yusuf Usta. Her şey birazcık değiştirdi beni. Yola ilk çıktığımda umutlarım vardı yanımda Zülfo. Yavaş yavaş terk edildim ben. Biraz yalnız kaldım, üşüdüm ama aldırmadım be Metin. Kendime herkesten daha çok güvenmeyi öğrendim. Zeynep. Hani o ne olursa olsun gitmez dediklerimiz var ya Sevda. Hayatımızdaki her zorlukta onlar da tek tek kaybettim be bugün sen. Muhsin. Omuzlarımda daha çok yük hissettim ben. Canım yandı ama. Dost dediklerimi öğrendim be. Ben böyle değildim Yusuf Üstad. Değildim chat'tekiler. Dinleyenler. Umutsuzluk nedir inanın bilmezdim ben be. Her şey birazcık değiştirdi işte beni. Aslında büyük hayallerim vardı kendimce be. Büyük dediğime bakmayın sakın. Öyle paralı hayallerden bahsetmiyorum ben. Sakin bir yerde sessiz bir hayat be Murat. Herkesin ulaşabildiği türden işte. Sonra mı? Sonrası işte yüreğime aldığım insanın dahi darbesini yediğim için vazgeçtim be her şeyden dostlar. Vazgeçtim işte. Ben böyle değildim, değil. Önceler bir çocuk gibiydim. Sonra her şeyi birazcık değiştirdi ben işte.
Herkesi dinler, inanırdım anlattıklarına. Hele gözyaşlarına dayanamazdım asla. Zamanla çok kandırıldığımı öğrendim ben. Sonra da kulak asmamayı öğrettim kendime. Dedim ya, ben böyle değildim dostlar. Böyle değildim ben. Her şey birazcık değiştirdi işte. Değiştirdi beni. Siz söyleyin bakalım. Zeynep, Sevda, Buse, Muhsin, Metin, Yusuf Üstad, Zülfo, Murat, chat'teki dinleyenler. Siz söyleyin. Hayat dolu bir insan olduğum, bir insan olduğum halde yaşamaktan soğuduysam suç benim mi be? Söyleyin. Yaşamaktan soğuduysam eğer, suç benim mi be? Benimmişim. Benim mi? Devam Yusuf Baba. Bitti bende. Bir Taksim gir. Güzel bir zaman.
Hocam, ağzınıza yüreğinize sağlık.
Rica ederim. Böyle bir düette o Taksim'e girdin ya.